Hepinize merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar demiştim ki demiştim ki dostlar, e, Crow'u yirmi rütbə eləyəcəyik və beş yüz kupa eləyəcəyik. İndi başlayırıq. beş yüz taşla çəkəcəm. Onda ay ay da haydi ha açtım. Arkadaşlar hiç şimdi arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor ya. Öf, öf. Ay tam iki bin taşım kaldı. Tam iki bin taş. Hangi karakteri vermek istiyorsun?
Ha?
Bas.
Ben
Tara'ya gitti.
nereye gitti?
Crow yedi seviye. Tara yedi seviye. Mortis yedi seviye. Pam sekiz seviye. Dynamike dört seviye. Oley. Dostlar şimdi indi birazdan taş çəkəcəm. İndi bilmirəm. İndi çəkim, birazdan çəkim. Resource. Aa, altınım yetmiyor. Tamam o zaman hem iki bin taş, e, iki bin altın hem de beş yüz elmas.
Kardeşim, savaş kutusundan üç yazdı. Brock çıktı.
Brock. Tamamdır, bu kadarına gibi ben sana bakıyorum. Ee, arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Ee, o o o ne güzel. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıkıyor kardeşime. Heh. X ve iki bin altın. Aa arkadaşlar iki bin altın, hayır ya. Tam iki bin istedim olsun. Sordu indi. Yükseltək. Birini de sekiz səviyyə eləyək. Bir dənə də gərək. Ha, kutu aç. Kutunu aç. Və dörd yazmadı.
Ay, buradan yok. beş yüz. Arkadaşlar indi. E, e, gözləyirik beş yüz elmas gələcək və sonra da iki min altını alacağıq. İndi bir dənə inşallah tez gələrlər bunlar. Hə. beş yüz. beş yüz gəldi. Ayda dostlar iki min ala bilmədik. Neyse bundan ha yok belə yok. beşini yüz ellisini al. Buna da mı olmuyor?
Kardeşim. Kardeşim buna bak. Çok komik ya. Çok komik.
Ne?
Çok komik. Altın basarken gör ne komik.
Evet. Ay ya şimdi de gelmeyecek ya. Lan çabuk ol. Arkadaşlar.
Telefonlar verin, gəlin biraz yemək yiyin. Durun.
Aa, istemiyorum.
Musa saat birdə yediyin yeməyi nə danışırsan sən?
Azmamışam. Azmamışam.
Başımı.